Yaygın inanışın aksine isim sadece vahşi atlardan gelmez. Tasarımcılarından biri olan John Najjar, İkinci Dünya Savaşı'nın efsanevi avcı uçağı P-51 Mustang'in hayranıydı ve ismin buradan gelmesini önermişti. Daha sonra vahşi at teması markanın kimliğiyle özdeşleşti. Bu ilk tasarımda at, arkasında kırmızı, beyaz ve mavi şeritlerin bulunduğu bir barın üzerinde yer alır. Bu renkler Mustang'in Amerikan menşeli bir pony car olduğunu simgeler. Pony Car, 1964 yılında Ford Mustang'in piyasaya sürülmesiyle otomobil literatürüne giren özel bir araç sınıfıdır. Bu isim Mustang'in at, pony logosundan esinlenilerek türetilmiştir. Pony Car sınıfının değişmez bir altın kuralı vardır. Uzun kaput, kısa bagaj. Araç dışarıdan bakıldığında ön tarafı çok güçlü ve uzun, arka tarafı ise kompakt ve sportif görünür.